Ladies and gentlemen, welcome to Bowling Green. My name is Ibrahim Kurtuluş. I'm part of the Federation of Turkish American Associations. I'm also co-chairman of the Bowling Green Association here. I bring you warm greetings that the people of Azerbaijan will not be forgotten. Our actions will not
Her sene olduğu gibi bu sene de Cumhuriyetimizin yirmi ikinci yıl dönümünü kutluyoruz burada Türk toplumuyla beraber. Sağ olsunlar, hiçbir zaman bizi eksik bırakmıyorlar. Gördüğünüz gibi bugün çok yoğun bir aşırı e, e, ilgiye e, şahit oldunuz. Çinli turistler, yüzlerce Çinli turistler, şu an gördüğünüz gibi geçen turistler bu, can, bu güzel canlı tarihin şahidi oluyorlar. Gördüğünüz gibi bu bayrağımız e, her sene çekiyoruz. Geçen sene e, Sandstorm esnasında bir aydan fazla buraya e, direnmiş bir bayraktır. Onun bir özelliği de ben size belirtmiş olayım. Bir hafta böyle burada kalacak on binlerce turist bu bayrağımızın e, altında gelip resim çektirecekler. Son derece mutluyuz, çok son derece memnunuz. Türk ve Azerbaycan kardeşliği ilelebet devam edecektir. Sonsuz devam edecektir. Bu aynı zamanda bizim Ermenilere, Ermenilere karşı güç gösterimizdir. Çünkü bu aynı zamanda Ermeni e, matbuatında, Ermeni basınında da geniş e, yer buluyor. Ve bu aynı, bu, bunun için de ayrıca gurur duyuyoruz.